Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir karar aldım. Hesabımı satacağım arkadaşlar. Bu ana hesabımı satacağım. YouTube'u bırakmayacağım. Kendime daha iyi bir hesap alacağım şöyle. Destansı gösteriş. İşte hesap yükselteceğim daha doğrusu. Kendime daha güzel hesap alacağım. Yani destansı gösteriş şöyle M dörtlü neyim hesap al- alacağım. Hemen atölyeden başlayalım. M yirmi dördümüz dört seviye. M yedi dört seviye. Pompalı bir. I M P bir. Kar bir. Akrep bir. Tava full. Bizon full. Thompson full. S L R bir. Uzi iki. Bıçak bir. Yükseltilebilirlerimiz böyleydi. Birikime gelelim. Bir tane yıldız taşı var. Bir tane destansı ablem. Bir tane bundan iki modifikasyon. Yedi tane şundan. Dört koruma kart. Arabalarda sadece Toros var. Motosiklet var. Buggy var. Tekne var iki tane. Bir tane de arabamız var. Emojiler şöyle. Emojiler şöyle. Hesap yükselteceğim için satıyorum. Sıfır ban. Hiç ban yemedi daha. Paraşütler. İki kaykay var. Uçaklar burada. Kasklar böyle.
Kafalıklar böyle. Çantalar da böyle. Burada da böyle silahlar var. Destansıya gelelim. Öncelikle silah yüklüğünün bir tanesi açık yüz ucu'lik. Bütün kupalar var. Bir şu yok. Popülerlik altı yüz otuz dokuz K altı yüz kırk D. altmış sekiz seviye. Koleksiyonu kırk dört. on iki yükseltilebilir. otuz bir destansı, iki yüz yirmi efsanevi, iki yüz elli sekizde şey olan ipek. Başka unvanları göstereyim. Bunlar da unvanlar.
Avatarlar. Hesap güzel arkadaşlar kısaca. Ben yedi lira istiyorum. İndirim var. yedi lira. yedi milyar yani. yedi bin T L. yedi bin T L istiyorum aga. Başka neyi göstermedik? Sesleri de göstererek şuradaki. Burada böyle. Arkadaşlar hesabı yedi buçuk milyar istiyorum. R P şeyini de göstereyim. A beşte başladım açmaya. A onda bitirdim. Yani altı sezon. Hesap böyle arkadaşlar. yedi milyar istiyorum. Pazarlık payı var. Pazarlık payı var. Alış satım alım satım işe yüz yüze yapılacaktır. Sadece ciddi alıcılar yazsın. Hadi bay bay, Allah'a emanet olun.